Bu sırada Türk topraklarında milletin hali neydi? En önemli yer burası. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde öyle bir cemiyetler fırtınası başladı ki her yerde pıtrak gibi cemiyetler türemeye başladı. Bunun ana gövdesini müdafaa-i hukuk cemiyetleri oluşturuyordu. İşte Anadolu, Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri, Reddi İlhak Cemiyetleri, Reddi İşgal Cemiyetleri vesaire. Bunlar o kadar hızlı örgütlendiler ki devlet eliyle yapılsa bu kadar yapılamaz. Dipçik zoruyla bu örgütlenme devlet kararıyla olsa bu hızda yapılamaz. Bakın burada Kars Kongresi beş Kasım bin dokuz yüz on sekiz, Kars İslam Şurası. otuz Ekim'den beş gün sonra orada bir İslam Şurası toplandı. Yani on dokuz Mayıs'a kadar sekiz dokuz tane kongre yapılmıştı zaten bu topraklarda. Kongre nasıl yapılıyor? Oradan bir kelek kesen çıkıp gelin arkadaşlar toplanın, bir kongre yapalım. Sen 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 gel. Asla böyle bir şey yok. Bu cemiyetlerin hepsi bin dokuz yüz dokuz Cemiyetler Kanunu'na göre kuruluyor, teşkilatlanıyor. En ücra köşeden, köyden başlıyor. Seçimler oluyor, nahiyede oluyor ilk seçim. Köylüler de katılıyor, nahiyedekiler de katılıyor. Orada bir şura üyeleri seçiliyor. yirmi kişi, otuz kişi artık o nahiyenin büyüklüğüne göre, oraya bağlı köylerin büyüklüğüne göre. Onlar içinden bir idare heyeti seçiyorlar. beş kişi. O beş kişi içinden bir reis seçiyor. Bu bütün topraklarda olan bir şey. Oradan kongre üyeleri seçiliyor, kazaya gidiyor o kongre üyeleri. Aynı işlem orada yapılıyor, idare heyeti yedi kişi oluyor kazada. Bu sancağa veya livaya gidiyor, orada idare heyeti on kişi oluyor. Ve e, şura da büyüyor. Halka halka, bunu isterseniz piramit olarak düşünün, isterseniz dışarıya doğru açılan bir çember olarak düşünün. Halka halka büyüyen bir şey. Yani buradaki noktayla işaretlediğim şeyler zirvesi, vilayet kongrelerinin olduğu yerler. Bunun daha alt katmanları var, köylere kadar ulaşan. Bu haritayı da izah edeyim. Bu bin dokuz yüz on sekizle yaklaşık otuz Mayıs olması lazım. Yani Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra bile devam eden kongreler haritası bu. Tabii kongreler diyoruz, bu resmi dernekler yasasına göre olan adı. Halk arasında bunlar şura olarak isimlendiriliyor. Bürokratik işleyişini düşünürseniz bunlar kongre.
İçtimai işleyişini düşünürseniz bunların hepsi birer şura, meşveretin yapıldığı, her şeyin sonuna kadar tartışıldığı, kavgaların yapıldığı ve bir kararın altına e, herkesin imzasını attığı, e, tasdik ettiği bir şura bunların hepsi. Eğer siyasi ve idari bakımdan bunlara bakarsanız bunların her biri birer meclis. Büyük Millet Meclisi nasıl meclisse bunlar da aynı şekilde meclis. Siyasi kararlar al- alıyorlar. Yasama, yürütme, yargı. Çok ilginç. Bu üçünü de bünyesinde bulunduran e, kongreler bunlar. Bunların hepsi birer meclis hükümeti. Bu korkunç bir tablo. Yani paşalar daha Anadolu'ya yayılmadan böyle bir teşkilat kuruldu. Girerken şiirini okuduğum Süleyman Nazif de bin dokuz yüz on sekiz Aralık ayında e, Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kurdu. Erzurumlu Raif Hoca ile birlikte. Bir ay sonra bir yazı yazdı. İstanbul'da Fransız generali kır bir atın üzerinde Fatih pozunda İstanbul sokaklarında geziyordu. Bu çok ağrına gitti ve bir yazı yazdı. Gazetede yayınlandı. İstanbullular ayağa kalktı, sokakları doldurdu, mitingler yapıldı ve İngilizler tutuklayarak Malta'ya gönderdiler. Yani bu işler hep olup bittikten sonra, meclis açıldıktan epeyce sonra yaptığı işin neticesini görebildi. Yaptığı iş neydi? Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, yani Erzurum ve Sivas kongrelerini toplayan cemiyet bu. İşte bu kongreler çok ilginç bir teşkilatlanması var. Hepsi ağız birlik etmişçesine diyorlar ki bütün Müslüman anasır tabi azamızdır, doğal üyemizdir. Müslümansan oy kullanabilirsin, aday olabilirsin, aday gösterebilirsin. Bütün Müslüman anasır doğal aza ve bütün yukarıya çıkan bu tepede gördüğünüz kongreler hepsi sivil insanlardan oluşuyor. Çiftçisi var, esnafı var, tüccarı var, emekli veya müstefi askeri var. Ulema olmazsa olmaz. En az üç beş tane ulema oluyor çünkü bu, bunlar adam yargılıyor. Kanun çıkarıyor bunlar. Üzerinde hassasiyetle durdukları bir şey, yüksek rütbeli mülki veya askeri erkan asla almıyorlar. Yani paraşütle zaten inemiyorsun bu kongrelere. Alttan seçilerek gelmen lazım. Kati kural olarak uyguluyorlar bunu. Bunlar bir meclis hükümeti ne yapabilirse hepsini yapıyorlar.
Seferberlik ilan ediyorlar, asker topluyorlar, vergi topluyorlar, merkezi hükümete gidecek vergiye el koyuyorlar, okullar açıyorlar, iktisadi teşekküller kuruyorlar, aç açıkta olanı iaşesini sağlayacak mekanizmalar kuruyorlar. Aklınıza gelebilecek bir hükümetin yapacağı her şeyi yapıyorlar. Yürütme olarak bunu düşünebilirsiniz. Ayrıyeten yasama dediğimiz, yani tabii bu hukuki terimlerle ayrılmış falan, adam yargılayıp adam asıyorlar. Mahkemeleri var. İşte diyelim Ardahan Kongresi kararları. Karar dedikleri kanun. Herkes kanun gibi riayet ediyor bunlara. Halk da kanun gibi riayet ediyor. Denizli'de e, bunun canlı şahidi birisi anılarında yazıyor. Diyor ki idare heyetine herkes o kadar saygılıydı ki diyor, hiçbir inzibati şey kalmadı diyor, vaka. Çok sıkı bir meni müskirat tatbik ediliyordu. Şimdi anladınız mı bilmiyorum. Büyük Millet Meclisi açıldığında bütün kanunlar bu gördüğünüz kongrelerden alınmış kanunlar. Hepsi Meni Müskirat Kanunu, Hıyaneti Vataniye Kanunu. İlk açıldığı günlerde alınmış bütün kanunlar bu meclislerden süzülüp gelmiş kanunlar. Çünkü Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan unsurlar bunlar. Bu kongrelerden gelen delegelerle Büyük Millet Meclisi oluştu. Büyük Millet Meclisi'ne niye Büyük Millet Meclisi dendiğini umarım anlamışsınızdır. Büyük Millet, parantez içinde Türk milletinin meclisi değil bu. Türk milletinin birçok meclisi var. Bu en büyüğü manasında Büyük Millet Meclisi. Bunların yine ortak bir özelliği çok ilginç bir şekilde hepsi diyorlar ki biz bölgesel bir hükümet değiliz. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz sınırları gerçekleşinceye kadar bu iş devam edecek. Yani e, Mebusan Meclisi'nin aldığı misak-ı milli kararı zaten bütün bu kongrelerde alınmış bir karar, zihinlerde oturmuş bir net bir vatan oturmuş haldeydi. Mebusan Meclisi'nin mebuslarının yarıdan fazlası yine bu kongrelerden giden delegelerle oluşturuldu. Mebusan Meclisi'ni toplamak zorunda kalan İstanbul hükümeti bu meclislerin baskısıyla Mebusan meclislerini topladı. Ve o e, Mebusan Meclisi'ne giden vekillerin hepsi şunu çok iyi biliyordu. İngilizler buna müsaade etmeyecek. Bu meclis basılacak veya toptan imha edilecek. Bunu hepsi biliyorlardı. Yani bile bile gittiler. Ve neticede o zihinlerindeki şekillenmiş vatan otuz Ekim sınırları bir yemin metni haline geldi. Türk milletinin yemin metni haline geldi. Şimdi burada Tespit edebildiğim kadarıyla yirmiye yakın kongre var. Affedersiniz, yirmiye yakın farklı yerde kırka yakın kongre var. Bazı illerde bir kongre yapılmış. Bazı illerde mesela Balıkesir beş kongre yapılmış. Bazı illerde bir gün sürmüş, bir gün dediğimiz sabahtan akşama kadar bir gün. Yani bizim bugün dernekte yaptığımız gibi birkaç saatte biten bir iş değil. Burada on beş gün süren kongreler var. Düşünün, elli altmış insan. Hele Edirne'yi düşünürseniz en az bir hafta süren Büyük Edirne Kongresi iki yüz otuz beş delegeyle toplandı. iki yüz otuz beş delege bir hafta boyunca, düşünün, beraber yiyip içiyor, bir şeyler tartışıyor, ne tartışırsa tartışsın. Bu olağanüstü bir şey. Bu tablo işte bizim ilk defa tarih aynasında kendimizi gördüğümüz tablo. Bu kafirlerin gözünü fal taşı gibi açmasına sebep olan tablo. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görmediler. Bütün dünyayı sömürge haline getirdiler ama şu tabloyu e, dünyanın hiçbir yerinde görmediler. Bizim paşalarımız da böyle olacağını bilmiyordu. Onun için zaten İstanbul'da kafalarında başka başka şeyler varken bir anda Anadolu'ya bir paşa akını görüyoruz. Tarihimizin en parlak ama en karartılmış bir dönemidir bu. Sadece belli yerlere ışık tutarak buraları görseniz yeterli diyerek önümüze bir tarih şeyi, e, çizelgesi koydular. O ışık tuttukları yerde de biz hep bir takım paşaları gördük. O paşalardan onu değil de şunu tutmak mecburiyetinde kaldık. Ama hadisenin asıl can damarı buradaydı. Bunu İstanbul'dan da görüyorlardı. Çünkü bunlar gizli saklı yeraltı örgütleri değil. Kanuni, nizami hepsi dediğim gibi bin dokuz yüz dokuz Cemiyetler Kanunu'na göre organize olmuş, kurulmuş cemiyetler. Adı cemiyet. Hepsi birer hükümet. Hepsi birer hükümet derken sadece yukarıdaki kongreleri düşünmeyin. Aşağıdaki nahiye de bir hükümet. Kaza da bir hükümet. Sancak da bir hükümet.